Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür diyelim, yani her halimize çok şükür. En sonki videodan sonra bir daha bir bildirim yapamadım. Aslında Instagram'da paylaştım ama YouTube'da paylaşmadım. Açıkçası YouTube'a da pek bakmadım desek yeridir. Bir haftadır zaten video çekmiyorum. Maalesef ki bebeklerimizi kaybettik. Düşük yaptım yani. O gün videoda da yani aslında o gün <laughs> her şey o kadar güzel başlamıştı ki çocuklarla çok güzel bir güne başlamıştık. Her şey çok iyi gidiyordu. Yani aslında bir anda olan bir şey oldu. Doktora giderken bile ciddi bir şey yoktu. Hatta hazırlanıp gitmiştik. Çünkü hani bir şeyler yaparız falan diyorduk. Ciddi hiçbir şey yoktu. Ne zaman ki doktorun kapısından girdim o zaman durum ciddileşti. Yani bir anda oldu. Zaten o gün hissediyordum artık hani benimle değiller diye hissediyordum. Ama işte insan yine bir umut, yani bir ümit etmek istiyor. Bir mucize olsun istiyor. Hani ama bir anne olarak insan hisseder ya böyle. <laughs> Artık benimle olmadıklarını hissediyordum açıkçası. Neyse hani o günden sonra 2 gün sonra kontrolüm vardı. Zaten ertesi gün pazardı. Pazartesi de gittiğimde bebeklerin düştüğünü öğrendik. Birkaç gün ağladım. <laughs> Şu an böyle anlatırken yine duygusallaşıyorum. Çünkü birkaç gündür hiç aklıma getirmemeye çalışıyorum. Biraz kendimi farklı şeylere vererekten kafamı oyalıyorum. Birkaç gün ağladım. Ağlamama izin verdim. Bu arada ben o gün size bunu açıklarken de zaten öncesinde ağlamıştım. Kendimi sakinleştirmiştim daha çünkü net bir şey bilmiyordum. Hani düşük yaptım mı yapmadım mı sadece bir şüphe. İşte gördüğüm şeylere yönelik hani bir artık hani yani olamaz ya artık benimle olamaz dediğim şeylerden ötürü bir açıklama yapmıştım. O gün mesela ağlamak da istemiyordum. Ama insan böyle bazen kendini, duygularını kontrol edemiyor. Mesela şu an birkaç gündür hiç ağlamadım. Ama böyle yine bahsederken gözlerim doluyor. Ay. <clears throat> Sıkıntı yok. Şu an çok şükür daha iyiyim arkadaşlar. Dediğim gibi o birkaç gün, yani o 2 gün zaten bilmemekle birlikte çok ağladım. Bir de öğrendiğim gün full artı full ağladım. Ama ertesi gün direkt dedim ki tamam, yeterince birkaç gün ağladın. İçinde hani bunu yaşadın ama şu an yani 3 çocuğum var, birazcık kendimi toparlamam lazım. Hatta pazartesi öğrendim. O gün dediğim gibi ağladım ağladım. Ertesi gün salıydı.
Kahvaltı yapıyorduk. Salı çok iyi uyanmıştım. Yani kendime şey yapmıştım, tamam artık hani ağlama, yeter, hayırlısı böyleymiş falan gibisinden. Sabah böyle kahvaltıda bildirim geldi. Hamilelik uygulamasından işte hani anneciğim seni çok özlediğimi biliyor musun falan gibisinden. Orada bir bende koptu yine. Sonra uygulamayı da sildim. Eğer ki böyle bir şey yaşıyorsanız, ki inşallah kimse yaşamaz. Uygulamayı direkt silin. Çünkü oradan herhangi bir mesaj insanı gerçekten çok kötü yapıyor. O beni kötü yapmıştı ama sonra dedim hemen sileyim. Öylelikle kafamı başka şeyleri vermeye çalıştım. Sağlıklı beslenmeye başladım bu arada. Ay bu arada hiç yani şu an ağlamıyoruz. Hiç kimse üzülmesin. Sadece bahsederken biraz duygusallığım tutuyor ama iyiyim arkadaşlar yani. O güzel dilekleriniz için, mesajlarınız için yani hepsini okuyamadım ama çoğunu Burak söyledi. Allah razı olsun hepinizden. Yani sağlıklı beslenmeye başladım. İçimdeki bütün ilaçları vesaire atmak için. Yani daha sağlıklı besleneyim. Öyle bir şeye girdim. Spora başladım. Kafamı şu an bununla yoruyorum açıkçası. Çok da iyi geldi bana. Yani çok şükür bir kilom falan yok ama çok sağlıksız beslenen bir insanım. Yani inanın aşırı abartı yiyen bir insanım. Yani bir abur cubur paketini her gün abur cubur yiyorum. İşte çocuklara mesela sağlıklı yemek yapıyorum. Çünkü hani çocuklara gerekli. Ama sağlıklı yemek yaptım diye onlar yattıktan sonra fast food yiyordum. 5 tane waffle'ı birden yiyordum. Yani aşırı sağlıksız beslenen bir insanım genel anlamda. Çok şükür ki o kadar beslenmeye kilo alan bir insan değilim. Ama şimdi ilaçlar da aldım. Hormon ilaçları vesaire ve kendimi şu an hani genel anlamda iyi hissetmiyordum. Ben de dedim ki hem yani ilaçların yaptığı bir ödem varsa onlar gitsin. Hem de sağlıklı beslenmeye kendimi alıştırmaya başlayayım. Tabii ki paketli gıda yani azaltmaya çalışacağım ama aldığım zamanlar da olacak. Yani birazcık kafamı buna yormaya başladım. Bugün 4. günüm. Akşam 5-5.30'dan sonra hiçbir şey yemiyorum. Ondan sonracığıma içeceklerim işte belirli çörek otu şurubudur, zencefil şottur. Yani hayatımda ilk kez bunları yapıyorum bu arada. Biraz kendime bakmaya karar verdim. Onu yapıyorum şu anda. Bunu yapmak bana iyi geldi. Şu an kafamı ona yormak. Her gün spor yapıyorum, yürüyüş yapıyorum şu an. Böyle başlamış oldum.
İnsan da işte zaten kendine iyi gelen bir şey yapması gerekiyor. İşte cilt bakımımı bazı günler çok aksatıyordum, her gün yapmıyordum vesaire. Şu an tamamen bunlara odaklıyım, kendime odaklıyım. Diyorum ki kendime bakayım. Çünkü hani çocuklar, ev, eş, iş derken tabii ki kendim için de hani yine bir şeyler yapıyordum. Hiç yapmıyor değildim. Ama çok aksatıyordum yani. Kendime hani hiç öyle o yönden bakmıyordum. O yüzden şu an hani diyorum ki hayırlısı böyleymiş. Birazcık da kendime bakayım. Hani böyle biraz geçireyim ve gerçekten kafamı böyle yormak, işte sağlıklı bugün ne yesem, şunu yesem, kahvaltıda sağlıklı ne yesem derken kafama bunları verince birçok şeyi şu an düşünmüyorum. İyi geldi yani. Hatta Instagram'da böyle herkesle birlikte başlamış olduk. Birlikte her şeyi deniyoruz, yapıyoruz, ediyoruz. Öyle valla iyiyim arkadaşlar. Toparladım çok şükür. Yani bugün yani zaten bir hafta oldu bu durumu yaşayalım. Artık toparlamam gerekiyordu.
Bu arada.
Da düşükle alakalı çok da soru geliyor. Neden düşük oldu zaten, hani hasta mıydı acaba diyenler de oluyor. Hasta değildi. Yani zaten genetikli tüp bebekti. Sağlıklı bir embriyodu. Hatta en kaliteli aralarında. Yani zaten birkaç dondurulmuş embriyomuz vardı. En kalitesi oydu. Ama ben size de söylemiştim. Benim vücudum ikiz gebeliği kabul etmeyebilir gibi, hani böyle kaldırmayabilirim gibi söylemiştim size. İkizdi zaten, yani iki kese vardı, yapışıktı birbirine. Belki çok çok ilerleyen zamanlarda daha da ciddi bir şey olabilirdi benim için. Benim vücudum çünkü tek gebelikte bile erken doğuma aşırı yatkın oluyor. Meyra bile hani bir de tüp bebekte daha da bir erken geliyorlar biliyorsunuz ki. Tabii herkes de aynı değildir ama benim normal gebeliğimde bile hani tüp bebek olmadan çok erken doğum yapıyordum. Meyra 34. haftada doğmuştu. Şimdi böyle bir de ikiz olsaydı ne olurdu bilemiyorum. Benim son bir de 34. haftada gerçekten ciddi ciddi ağrılarım oluyordu. İkizde muhtemelen vücudum kaldırmayacağı için vücudum bebekleri attı arkadaşlar. Yoksa hani şey açısından hani bende de hiçbir sorun yoktu. Ben zaten tüp bebeğe başlamadan önce size de söylemiştim. Bütün kontrollerimi yaptırdım. Rahimden tutun her şeyin kontrolünü yaptırdım. İşte bebek deseniz zaten hani sağlıklı, genetiğine bakılmış, embriyo kalitesi iyi olan bir bebekti. Zaten de tuttu hamileliğim yani hani öyle hiç tutmadı diye bir şey yok. Sadece ama o embriyon kendini ikiye bölmesi, ikiz olması sanırım benim vücudum bunu kaldırmadı. Ki yani Meyra'da da zaten bu tarz şeyler yaşamış bir insan olaraktan yani ben Yapacak bir şey yok. Yani muhtemelen hamileliğin ilerleyen zamanlarında belki benim için ciddi bir şey olacaktı. O yüzden her şeyin tabii ki hayırlısına bakalım. İsim verdik <laughs> ikisine de. Öyle yapmak gerekiyormuş. Yani birkaç takipçi attı. Bir hocanın şeyi vardı, ona baktık. İsim vermek gerekiyormuş. Onu verdik. O şekilde. İnşallah öbür dünyada da onları görmek nasip olur, kavuşmak nasip olur. Şimdi çocuklar bekliyor. Biz hep birlikte hazırlandık. O günden sonra hiç dışarı çıkmadım. Hem dedik ki dışarı çıkalım. Mihran oyun grubu var. Eymen'i okula bırakacağız. Hem de bugün birazcık dolaşalım. Bana da iyi gelir diye düşündüm. Valla o kadar çok kendimi sağlıklı beslenmeye verdim ki küçük bir böyle ara öğün şeyi bile hazırladım. Kahvaltı ve akşam yemeğini dışarıda yapacağız ama sağlıklı şekilde yapacağız. Size de paylaşırım. Öyle. Hadi bakalım o zaman şimdi birazdan çıkalım. Dün de bir kargo geldi. Allah'ım şaşırdım. Ben bir tane böyle çınar kartopu söylemiştim bahçeye. Bir tane daha geldi. Burak dedik acaba yanına hediye mi yolladılar? Dedim yoktur bir bakayım. Bir baktım evimizin mimarı Nazlı Hanım şöyle bir çiçek yollamış. Çok tatlı bir notla. Allah razı olsun, geçmiş olsun diye yollamış. Ben de şöyle minik bir vazoya koydum. Size de göstermek istedim. Yani o kadar ince düşünceli insanlar tanıdık ki. Bu arada hepinizden Allah razı olsun. Tekrar ediyorum. Bu dönem gerçekten çok güzel mesajlarınız oldu. Birlikte gülüyoruz, birlikte ağlıyoruz. <laughs> Ama işte hayat bu. Yani her şey güllük gülistanlık olmuyor. Ama asıl olay imtihanımızı nasıl karşıladığımız. Tabii ki ağlayacağız. Ağlamak zaten duygularımızın bir şeyi. Dediğim gibi tabii ki ağlayacağız. Yani şey de diyen oluyordu işte 3 çocuğum var zaten bir de ağlıyor falan işte abartıyorsun diyen de oluyordu. Hepimiz insanız. Hepimizin hayatında üzüntülü şeyler oluyor. Başka bir insan işte mesela şey diyen oluyor işte kimisinin hiç çocuğu yok. İşte onları düşün işte şu an abartıyorsun falan diyen de oluyordu. Yani hepimizin hayatında kötü şeyler oluyor ama bir başkası daha kötü bir şey yaşıyor diye senin şu an duygularını yaşamayacağın anlamına gelmiyor. Dediğim gibi insanız. Yani o zaman öyle bakılırsa bizim hiçbir zaman hiçbir şeye üzülmememiz gerekiyor. Ama işte öyle bir şey de yok. Duygularımız var. O an bir şey bize ağır gelebilir. O an kendimizi tutamıyor olabiliriz. Ve tutmamamız da gerekiyor. Çünkü bu bizi daha da hasta eder. O yüzden o gün ağlamak istedim, ağladım. Ertesi gün ağlamak istedim, ağladım. Ama sonra ben de kendimi toparladım. Yani oluyor arkadaşlar. Hepimiz için oluyor ama ağlamadan da olmaz veya yani bence yavrularım yani o duyguyu da hak ediyorlardı yani. Hadi bakalım şimdi çıkalım. Afiyet olsun Meyra. Meyra.
Güzel mi? Evet, abimizi bıraktık. Kızlar da acıktı. Hemen şöyle bir muz verdik. Burak şimdi sandviçlerimizi almaya gitti. Geçen de söylemiştim. Kocatepe'de şey var böyle ton balıklı, yumurtalı bir sandviç. Ama cidden o kadar <laughs> güzel ki ondan almaya gitti. Ne oldu? Bir tane muzu yedin şimdi. Biraz bekleyelim de ekmeklerimiz gelsin he? He, muz mu istiyorsun da? Evet arkadaşlar, Allah biz ne yaşadık. <laughs> Eymen burayı bıraktık. Öyle bir trafik vardı ki yani Ankara Ankaralıktan çıktı İstanbul'a döndü gibi bir şey oldu arkadaşlar. Biraz geç, evet geç varmış oldu Eymen.
Kar var ya şimdi.
Neyse ondan sonracığıma Meyra da acıktı. Mihra ile Eymen şey yapmıyorlar öyle ama Meyra ortalığı yıktı yani.
Dombili baykuşum benim.
Evet, şu tombili baykuşumuz ortalığı yıktı. Bir muz verdik. Burak o an sandviçleri aldı derken öyle bir şey yaşadık. Neyse yemeğimizi yedik. Burak hemen Mihra'yı bıraktı. Şimdi biz de arkasından geliyoruz. Cümbür cemaat. Öyle bakalım. Ama yani bir böyle şey. Alelaceleye geldi kahvaltı vesaire. Hadi bakalım. Mihra. Kimi bekliyorsun? Ceyda öğretmen. Çağır bakayım.
Seslen bakalım. <laughs>
Ne yapıyor Ceyda öğretmen? Nerede?
Gelecekmiş. Birazdan gelecek, tamam mı?
Aşağıdan baksana.
Tamam.
Şuradan bakacak mı? Bak ben buradayım. Gel şuradan bakalım.
Gel. Aman diyeyim. Mihra her yerden sığar.
Aa.
Bir daha seslen bakayım. Bağır bağır, sesli. Sesli. Bir daha.
Bir şey söyleyeceğim. Sanki benim fındığım gelmiş.
Dur.
Ay ya gerçekten.
Evet.
Siz hepiniz biliyor musun?
Sarıl bakalım kocaman.
Gel bir kocaman sarılalım. Hoş geldin. Nasılsın? Ay. Ya sen benim çiçeğim misin ya? Sen benim papatyam mısın? Hoş geldin. Yukarıdan geldim ben, değil mi? Yukarıdan geldim bugün, gördün mü? Tıpır tıpır, tıpır tıpır
Aşağıdan ben geliyorum.
Evet.
tıpır tıpır böyle merdivenlerden indim.
Beyza Hanım'ı siz zannetti. Aşağıdan gelirken sonra
Evet.
Bir hayal kırıklığı
hüsran.
Ya, ay, seni severim ben, hoş geldin.
uğradı.
Sen bugün anneyle mi geldin? Çok iyi yapmışsın. Annenle sarılayım mı? Bir çok özledim anneni de.
Biraz yorarsın.
Olur.
Gençler, biz Kent Park'a geldik. Şimdi biraz geziyoruz. Bebeler böyle arı balonu aldık. Çok sevindiler. Mihra, nasılmış balonumuz? Arı. Fıs fıs fıs.
Ya <laughs> yerim.
Evet sultanım.
Şimdi Esma Kikoma gireceğiz. Öyle birazcık oyalanıyoruz. Böyle valla.
Ben bir cumaya geçeceğim sonra. Sonra Eymen buramızı alacağız.
Aynen öyle.
Bakacağız sonra.
Ay bugün daha doktor kontrolüm var. Öyle.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Yürüyün bakalım gençler.
Neyse 2'deyim ama bakın tam H&M'deki tabaklardan yapmışlar. H&M'e göre birazcık böyle o ürünlerden yapmışlar. Harika duruyor bence. Çok kaliteli duruyorlar. Şöyle bir fincan var. Bu aşırı benziyor. Şimdi ara öğünlerimizi yaptık. Kızlara da şöyle vegan bir muzlu <laughs> kek aldık. Biz yemedik tabii ama kızlar yedi. Şimdi Burak Cuma'da bu arada. Efendim anneciğim. Cuma'da anneciğim namaz kılıyor şu anda. Namazını kılsın. Biz de dolaşıyoruz değil mi? Yürüyüşe bakın. Babayı bekleyelim mi? Babayı bekleyelim mi? Evet, orada bekleyelim. Gel. Şimdi çıktık. Ya cidden hiçbir şekilde AVM'den yani gezmekten sıfır keyif. Eskiden çok severdim. Ama artık hiçbir şekilde sevmiyoruz. Böyle hani bir iki yere girdik. O da hani böyle girmek için. Mihra bekliyoruz. Araba var anneciğim. Tamam mı? Gel bak şuradan gidelim. İnanın o kadar hani keyif almıyoruz ki uzun zamandır gitmememize rağmen böyle oluyor. Ya biz böyle şey seviyoruz. Eski şehri gezelim, bir yerleri gezelim, müzeler gezelim falan filan. İnsan zamanla gerçekten değişiyor. Sevdiği şeyler değişiyor. Eskiden her gün AVM aynı şeyleri gezebilirdim ama artık o kadar sıkılıyoruz ki. Şimdi Mihra bir dakika anneciğim. Şey yapacağız. Hemen burayı alacağız. Benim bugün doktor kontrolüm var. Düşük yaptığım için işte tamamen... Efendim anneciğim. Şimdi bir ne yapacağız? Abiyi alacağız. Bugün çok güzel yemek de yiyeceğiz. Oyun alanı da var orada. Ya.
Düşük yaptığım için bir kontrol olacak arkadaşlar. Ondan sonra benim bir kargom var, onu alacağız. Bir de bir çiçekçi var o civarlarda. Oraya bir uğrayalım dedik. Öylesine bir bakacağız. Bu arada çok güzel bir çınar kartopu aldım bahçeye. Geçen sene çınar, evet anneciğim, kartopu almıştım ama o çalıymış. Yani hiçbir şekilde öyle çiçek açmıyormuş. Böyle top top ortanca gibi açıyor normalde. O böyle çalıymış. Genelde duvar gibi kullanılıyormuş. Ben de çok sonradan öğrenmiştim. Ben de sanıyorum ki oh diyorum bu böyle yayılır falan. Ama işte tabii öğreniyoruz. Gerçek bir çınar kartopu aldım. Size şuraya görselini de bırakacağım. Çok dehşet derecede yayılan bir şey. Yapraklarını döküyor sonradan ama çok güzel duruyor. Böyle ortanca gibi duruyor ama tabii ortanca değil. Ne oldu Meyra? Meyra'ya diyorum ne oldu? Şimdi muhtemelen haftaya çok emin değiliz ama bahçe bakımı olur. O zaman onu da böyle bir yere diktiririz ama bakalım neresi olacak. Artık ona bakacağız. Yine çok gevezeledim. Çok konuştum. Şimdi oğluşumuzu alalım. Ne oldu? Uykusu var. Öğlen uykusu yapmadı bu arada. Evet arkadaşlar, ben kontrolümü oldum. Bir sıkıntı yok çok şükür. Herhangi bir şeyin de yapılmasına gerek yok.
Evet.
Öyle çıktık şimdi.
Şimdilik vedalaştık.
Minik bir vedalaşmamız oldu.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Hayırlısı olsun.
Çok çok teşekkür ederiz hepsine. Onlar da bizimle üzüldüler. Sevincimizi paylaştılar. İşte ilk öğrendiğimiz zaman olsun falan filan.
Allah razı olsun.
Gerçekten böyle şey,
Ya canım, doktorumuz iyi. Hepsi iyi vallahi.
iyi hissediyorsunuz yanlarında kendinizi. Anlaşıldı. İşte böyle hani şey, anladınız ne demek istediğimi. Evet, ne oldu ya?
Ne oldu kız?
<laughs> Acıktık.
Cimcime.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Güzel bir yemek yiyelim.
Evet.
Ondan sonra artık eve gidelim. Cidden sıkıldık biz yani. <laughs> Ya gezmek hiç bize göre değil artık ya.
Vallahi sıkıldık ya, bırak.
Ben anlamadım yani. Hani biz istiyoruz ki bahçemizle ilgilenelim. Evimizde olalım, değil mi?
Takılalım değil mi? Aynen öyle kanki.
Vallahi ya.
Bu nedir ya?
Vallahi bu nedir?
<laughs>
Hani diyoruz ya uzun zaman oldu. Bir çıkalım. İyi gelir. Çıkıyoruz diyoruz ki ya hiç gerek yoktu. <laughs> Değil mi?
Aynen, aynen öyle.
Hadi bakalım.